Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hayırlı günler olsun inşallah. Allah işinizi gücünüzü kolaylık etsin. Gününüz aydınlık. Sabahınız hayırlı olsun inşallah. Arkadaşlar, bilmiyorum bugün mü parça gelmiş işte. Bir gideyim adamın yanına da şu arabamızı çıkarttıralım ya. Vallahi bugün on altı mı on yedi mi oldu? yirmi gün mü oldu? Bir ay mı oldu bugün? Vallahi ben günleri bile unuttum saymayı. Gidip başından duralım yoksa bu adam yapmayacak abi. Bu adam yapmayacak yoksa başına durmazsak. Gidek başına durak da inşallah. Arabamızı yaptırak ya. Parça bu. Kadir abi parça bunlar mı?
Eskiler bunlar. Yeniler burada. Mübarek tefeciden.
Yenisini getirmişiz. Yenisi gelmiş. Parça bu. Soralım bakalım, kapağı da sıfır gelecekti. Ne olmuş? Ya arkadaş yapın da kurtulak, siz de kurtulun, ben de kurtulayım ya. Kapak gelmiş, kapak da tek seveciye gitmiş. Siboplar takılıyor kapağın üzerine.
Burada bak.
Evet, kapak bu. Kapak bu arkadaşlar. Bu kapak da gelmiş. Şu anda rektefecide siboplar takılıyor. İnşallah. Bir an önce erkenden beri de ya. Arabamız ne hale geldi? Zavallı araba. Körük mörük hepsi hazır. Bunlar bizim parçalar yıkanmış, temizlenmiş. Hazır. Bunlar hazırlanıyor. Temizlenmiş bunlar. Bunlar parçaları. Bu motor da eski, eski motor. Bunlar bu hale gelmiş.
Bu da eski parçaları. Çekip arabanın arkasına atmışlar. Aynen. Bayağı da var burada parça. Bunlar hep montalanacak, tekrar toplanacak, takılacak. İnşallah en kısa zamanda teslim edilecek. Motor geldi. Sıfır getirmiş motoru. Kapak gelmiş, üst kapak. Onun sibopları ayarı yapılacak. Sibopları takılacak. Buraya gelecek. Yarın pazar çalışacağını söyledi. Yarın toplamaya başlayacak yavaş yavaş. Ayarlama yapacak, toplayacak işte. Bunlar ne? Bunlar ne?
Bunlar senin araban değil, başka arabanın.
He. Şu bizim arabamız.
Hepsi bunlar başka arabanın.
Bu bizim arabamız.
Senin araban değil, bu başka.
Arabam ne hale geldi mübarek. Ulan bir işe yarıyordu ayda yılda. Hanım ilaçlarını almaya gidiyordum. Bazen içim oluyordu, koşuyordum. Suya gidiyordum. Şimdi hiçbir şeye gidemiyorum. Seni buraya bağladılar. Salıya kadar vereceğini söyledi. İnşallah verir. Bunları daha önce kendi yapmıştı. Bu parçaları. Daha önce bunları hep kendi yaptı. Dur bakalım ne, ne olacak. Allah Allah sonumuzu hayır eyleye. Motoru merak ettim şimdi hala ya. Arkadaşlar motor sıfır. Yani ikinci el falan, beşinci el falan değil. Bu motoru ben Ankara'dan getirdi adam. Bayağı bir para bu. Bu şekilde üst kapağıyla birlikte buradaki bu gördüğünüz, üstteki gördüğünüz kapakla birlikte doksan beş bin liraya. Büyük para. Arkadaşlar boruları getirdik. Üç boy boru ama bu boru yetmez mi ki? Oraya verdik, oraya verdik. Bir tane de oraya veririz, tamam.
Şu olukları getirdik. Oluklar var. Borularımız var. Kelepçeler var. Bu kelepçeler ne işe yarar ki? E, vidasını da vereydim bari mübarek. Bu ne? Bu da ek. Ek olacak. Geçme. Tamam. Bunun kapağı var mı kapak? Bir yarım iş yapıyorlar ya. Hele o gün gelsin. Hele bir yapalım da. Bir bakalım inşallah. Heh. Buraya çatıya oluk yapacağım. Dur bakalım. Var bunda da bir hayır. Allah ya Rabbi şükür. Estağfurullah ya Rabbi şükür. Elhamdülillah. Bugün elhamdülillah. Bugünlere günümüze. Patates almışız. Atacağız ya. Açalım kapımızı. Hanım ne alemde bir bakalım. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm hacı.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, seni bekliyorum.
Benim bekliyorum. Geldin hayatım. Ee, oluk aldım.
Tamam.
Olukları yapalım. Şeye, duvara yağmur vuruyor ya. Yağmurda hep şey oluyor. Yağmurdan tabi içeriye kadar gelir yani. Rutubet. Nem olur.
Bu parçasını aldın mı hep?
Tamam mı? Bütün parçalarını aldık.
Tamam bakalım.
Evet tamam. Yaparız tamam mı?
Tamam.
Ben üstümü çıkarayım, elimi yıkayayım, elim yapış yapış olmuş.
Tamam.
Tamam bebeğim hadi. Şöyle. Oh ya. Uzatayım hadi lan.
Tamam.
Ay. Hadi yok ya. Şey. Uzun. Ah, oo. Ay, ay, ay. Hadi atayım. Hadi aman aman. Ay. Domates, biber, patlıcan.
Patates de çok küçük maşallah. Her biri kafam kadar baksana şuna.
Ufaklarını getirseydin keşke.
Yok ki ya bir bir şey var bak.
Pişer mi acaba?
Bir şey bir şey. Ha. Ee. Üşümüşüm hatun vallahi. Ne yapacak da. Acık ısınayım da. Oo, ya bak. Şöyle bir battaniye serdim yatsam acaba? Olur mu bakalım?
Olur.
Ha yok. Yok değil mi ya? Her şey olur diyor ya. E, eyvallah hatun tamam o zaman. Oo yoruldum anam anam. Susadıysan ver sana su vereyim dur. Abi bunu da vereyim mi? Bu bu.
Çok ufakmış. Ver ver bir şey olmaz.
Yapacak bir şey yok hatun ya. Maşallah. Hadi.
Sen sobanın önünü açmadın mı? Aç da çabuk yansın.
Ha. Ateş atarsa ben karışmam ben.
Bilmem.
Oo yana. Hadi sabah oturayım şöyle hep sen otur ya. Bak ne güzel yanıyor ha.
Ee,
Oh. Elhamdülillah. Vallahi. İçim daralıyordu. Suyu içtim bayağı bir kendime geldim.
evet.
Elhamdülillah ya. Şükür. Elhamdülillah ya. Ay. Yoruldum be. Bugün çok yoruldum vallahi. Ne yapacağım? Soğuktan titredim. Dona dona gittim. Dona dona geldim.
Artık tamir tadilat başlasın.
Ha işte.
Boya badana.
Şeye gittim lan. Odun topladım. Orada odun topladım hayatım. Dona dona gittim işte. Çizmeye de gittim ayağıma.
Hadi çayımız ısın olsun da içelim. Kaynasın.
Ha. Tamam. Çay da mı içeceğim? Oo evet.
Ee,
Akşam kadar sen çay içmezdin ne oldu?
içiyorum içiyorum akşamları içiyorum.
<laughs> Akşam da. Sabahdan içiyor.
Yo sabah içmedim ben.
Ha, ben içiyorum bardak çayı.
İçtim mi yoksa?
Ha. Çay içiyor içiyor ben içmedim diyor.
Çay geldi çay. Çay şey oldu.
İçelim.
Patates mi?
Yerim.
Vallahi. Bunlar mum erimiş. Şöyle koyalım mı? Tamam.
Tamam. Biraz geri al. Zaten
Oo, anam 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 anam. Hatun. Aha.
pişmiş mi?
Hem de pamuk pamuk. Aha.
Şimdi bunun soğumasını mı bekleyeceğim ben?
O, <laughs> sen, o senin sorunun. Benim sorunum değil o. Hatun be. Baba.
Yıkamışsın, lokum gibi olmuş.
Ha yıkadım valla. Cifti kullanacak mı cif? Ben kullanamam. Ha. Yandım anam. Hemen bir tane daha var ya bu kadar. İçinde.
Şimdi buna tuz serpelim yerken.
Ye. Afiyet şifa olsun.
Tuz getir.
Tuz getireyim. Olur ya, tuz getir.
Hadi getir gel yanıma. Çayımızı da getir.
Çay da mı getireyim sana?
Kışın güzel yanı da bu, biliyor musun?
Hmm. Tuz.
Dışarıda gürültü yok. Sessizlik.
He.
Ondan sonra sobanın başında kedi gibi kıvrılasın geliyor.
Şöyle şamata yok. Aha.
Şunu kapat. Kedi gibi kıvrılasın geliyor.
Ben bir tane kedi alacağım lan.
He.
Küçücük abi bir tane yavru getireceğim.
Hayırlısı bakalım. Ya şey, tüy döküyor ya, ciğerlerim rahatsız.
Hmm.
O yüzden. Yoksa ben küçükken benim de kedim vardı. Adı Boncuk'tu.
Tıraş ederiz.
Tıraş mı edeceksin hayvancağızı?
Vallahi.
Sen büyümüş kedi al. Kaçabilen. Hadi şey yap. Çayımız.
Hatun ben büyümüş kedi ben ne yapayım?
Bunu, bunu böyle ortaya bozsan anca soğur.
Ha böyle böyle mi?
He. Ama bölmeden şöyle bir ısırayım ucundan.
<laughs> Kim görmeden.
Bölmeden, bölmeden.
Sıra verir mi?
Bakacağım yanacak ama.
Ben de vermez. Böyle al. <laughs> Oy, böyle ben suçum yok. Sen kendin yaptın.
Tamam.
Yani abi abi. Üfürüm getir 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 üfürüm getir. O benim sorunum değil. Hey, vallahi benim sorunum değil lazım.
Ya bla bla bla. Bu ne be? Bu ne diş var mı?
Ateşten çıktı. Parçala da çabuk soğusun.
Mum var ya, mumları al bunlar ya. Ha.
Değil mi?
Artık mum almak istemiyorum biliyor musun? Valla.
İyi.
Ne dedim mumun mumu ya? Aha. Allah.
Abo.
Evet evet. Hatun. Hatun. Bu bizim yaptığımız reçeler hep bozulmuş diye. Hep döktüm ya, bozuldu hep döktüm de.
Hep değil. Zaten az kalmıştı. İncir reçeli mi?
Nasıl hep değil. Bir tane incir reçeli vardı, bozulmuştu, ondan küflenmiş.
Yok, çilek reçelleri sağlam mı?
İşte yanlışlıkla az kalsın çilek reçeli gidiyordu. Açtım, bir de tadına baktım, bu süpermiş ama.
Sağlam mı? Çilek reçeli sağlam ya.
Sağlam sağlam mı? Allah'a sağlam adına. Aa şimdi getirip yiyesim geldi ha. Vallahi.
Sadece incir reçeli biraz şey yapmış. Üstü şey olmuş, küflenmiş. Altı yenmez dedik biz de.
Şeye, Kokul amcaya sorduk, yemiyormuş.
Ha, yenmiyormuş.
Pekala Kokul amca diyorsunuz, Kokul amca. Pekala şey amca var mı? Kokul teyze.
Yok. Derya teyze var. Sorun söyleyeyim.
Derya teyzesi. Yani e, çocukların teyzesi. Söyle bakalım. Sen nerelisin? Oo, aman aman. Ha.
Bilmiyorum.
Ben hiç bilmiyorum.
Vatan millet Sakarya şu an.
Ha. Sana mı? Ha.
Şimdi ama öyle kaynar.
<laughs>
Tut sert böyle.
Nasıl servis buldum? Güzel güzel bakayım. Ha, tamam. Ha.
Oldu mu? Doktor bana dedi tuzlu yeme dedi.
Bana demedi, ben biliyorum çünkü. Dememiştir be. Hangi doktor diyecek sana?
Tuzu kesinlikle kullanma dedi.
Allah Allah.
Şeker istediğin kadar, bal istediğin kadar yiyebilirsin dedi.
Şeker balı söylememiştir bak.
Şeker değil, bal dedi, bal.
Balı mı dedi?
Balı dedi. Hani doktor söyledi biliyor musun dedi. Sait doktor söylemiş.
Söylemedi yani. Yine yutturdun bana.
Ya tabii. Hem ben ne tanıyorum ya? Ben ordinatör profesör doktorum.
Sait evin e, boyasını, oluğunu, şunu bunu, serasını
He. He. E.
artık full devam.
Allah Allah. Tamam. Hı. Allah Allah. Abi bu patates güzelmiş ya. He.
Bir gün seyahate çıkmak istiyorum.
Niye?
Eşantiyon abi gibi.
Hı.
Her, her şehre gitmek istiyorum.
Mesela.
Ege, Akdeniz, Doğu, Batı'yı merak etmiyorum.
Hı.
Niyeyse.
Ya.
Bilmem hiç içimden gelmiyor. Ben gitmek istediğim bazı yerler var. Arabamız yapılsa, kış demesen, yaz demeden gez.
Hı.
Galiba benim evde kalmaktan ruhum sıkıldı.
Aynen.
Arabada yapılmayınca. Arabanın bagajını bile özledim.
Ha.
Bagajını biner giderim bir yerlere. Allah.
Sandalyeyle fazla uzağa gidemiyorum. Şarjı biter. Doldurana kadar da donarım.
Ha, ha.
Değil mi?
Hatun. Abi şey diyeyim mi? Bizim orada yapılırsa vallahi bir bilelim gidelim ya. Vallahi evde olmuyor ya. Ne yapalım yani. Binecek bir kanı yok. Ama
Olmuş.
kim olmuş?
Çay tam olmuş yani.
Ha sen çay içmiyorsun.
Akşamları içiyorum.
Sabahlar <laughs> sabahlar içiyor ama.
Ya ben hatırlamıyorum, içmemişimdir.
Onlar ya. Hatta bir bardak daha çay istedim de sabah. Yok dedim ya, çay ben yok dedim.
Ana.
Ben sen içmedim.
İçersem sen beni durdur. Deli kız de. İçme de.
Ha. Ben bilmem.
Neyse tamam.
Elektriğimiz yok bu arada. El feneriyle devam ediyoruz. Allah.
Evet.
Jeneratör sesi biraz insanı rahatsız ediyor ya.
El fenerini dolduruyor jeneratörde. Gündüz. Gece de idare ediyoruz böyle. Çünkü çok rahatsız ediyor gece. Gece çok rahatsız ediyor jeneratör sesi.
Allah ya Rabbi. Deli deli oldum da taşa sordum yar oturmuş banda. Hatun. O işleri sana bıraktım, yapsana.
Niye şimdi? Rabbim yolundan ayırmasın.
Amin.
Kötüleri uzak etsin. Amin desene.
Amin bir tanem.
İyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Sağlık, afiyet versin.
Amin.
Evimize huzur, bereket versin.
Cümlemize.
Kötüleri uzak etsin.
Allah sizi her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Allah evinize huzur, mutluluk, bereket ihsan eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin.
Nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, fitneden, fesattan, dedikodudan, kinden, nefretten, kibirden muhafaza eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah Şafi ismine, şahslara Şafi ismine şifa nasip etsin.
Amin.
Şifa bekleyen bütün ümmeti Muhammed nerede varsa, şifa kim bekliyorsa Cenab-ı Allah tez zamanda Şafi ismine şifa tecelli etsin. Rabbim evlerinize huzur, mutluluk, bereketi bol eylesin.
Amin.
Helalinden rızkınızı bereketli eylesin.
Amin.
Haram olan hiçbir şey evinize girmesin.
Amin.
Dertlerimize deva versin. Öl, e, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva. Borçlarımıza edalar nasip etsin. Ödeme kolaylığı nasip eylesin. Faize düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Faiz yedirmesin Rabbil Alemin. Faizden uzak eylesin bizleri.
Amin.
Faizin büyüğü de küçüğü de aynıdır. Hiç fark eden bir şey yok. İkisi de haramdır. Bazıları diyor ya hani mesela ya bir bilet aldım, bir şu aldım, o da, o da haram. Kumardan, içkiden, alkolden muhafaza etsin. Yahudilerin bayramından bizim korusun, muhafaza eylesin. Çocuklarımızı, evlatlarımızı bu önümüzdeki yılbaşı gecesi Yahudilerin bayramı. Hiç gördünüz mü Yahudilerin, Hristiyanların Müslüman bayramını kutladığını? Yok. Ben görmedim. Cenab-ı Allah ehli imanla huzuruna gelmeyi, kafirlerin de şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
İnşallah bu Yahudilerin bayramını bizim Müslüman sorduğu zaman Müslümanım diyen insanlar inşallah kutlamazlar. İnşallah Yahudilerle aynı bardağı masaya oturup da içkiler içki içmezler. İnşallah kumar oynamazlar.
Amin.
O Yahudilerin pis oyunlarına alet olmazlar.
İnşallah Cenab-ı Allah bizleri her türlü fitneden, fuhuştan, fesattan, kumardan, içkiden, bu pisliklerden muhafaza eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah bütün gurbetçi kardeşlerimize her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Allah onların işlerini güçlerini rast eylesin. İşlerini, güçlerini kolay getirsin. Rızıklarını helalinden bol eylesin. Ümmeti Muhammed'e selamet versin. Evlatlarımızı göz aydınlığı eylesin. Ölmüşlerimize gani gani rahmet, mekanlarını cennet, kabirlerini âlâ eylesin. Cennet bahçesine çevirsin kabirlerini inşallah. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi, muvaffakiyeti, bütün mutluluğu, huzuru, güzelliği bütün evinize olsun inşallah.
Amin.
Rabbim sizi her türlü kötülüklerden korusun. Ben sizi Rabbime emanet ediyorum. Selam ve dua ile kalın. Allah'a emanet olun. Esselamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Ve aleykümselam.